Herkese merhaba arkadaşlar. Özge'nin Elinden YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz şapkanın tarifini anlatmaya çalışacağım. Şöyle göstereyim. Aynı şiş örgüsü gibi duruyor ama ben bunu tığ ile ördüm arkadaşlar. Pek şiş örgüsü yapamıyorum diyelim. Böyle siz de benim gibi şiş örgüsü bilmiyorsanız ama kendinize de şapka örmek istiyorsanız şahane bir model ile geldim. Bu sadece tığ ile örülüyor. Şöyle göstereyim. Benim şöyle siyah bir şapkam vardı standart boyutlarda. Ben bunu baz alarak ördüm. Şöyle hemen hemen aynı. Şöyle göstereyim. Hemen hemen ikisi de aynı. Ben bu ölçülere uygun yaptım. Standart bir şapka oldu yani. Eğer siz de benim gibi bu şekilde örmek istiyorsanız, standart bir boyutta örmek istiyorsanız bir yumak ip gidiyor. Şöyle ipimin bilgilerini vermek istiyorum. Kartopu Cozy Wool isminde bir ip. İpimin renk numarası da K dört yüz yirmi, eğer aynı renk iple örmek isterseniz diye. altı yedi numara tığ ile örülüyormuş. Ben altı numara tığ tercih ettim. Şöyle bir tane de pompona ihtiyacım var. İsterseniz bunu farklı renklerde de kullanabilirsiniz. Sizin tercihiniz. Evet, şimdi tarife başlayalım. İlk olarak otuz bir tane zincir çekiyorum. Evet, otuz bir zincirimi çektim. Tekrar şöyle de göstereyim. Şöyle bu boyutta olacak. Şimdi geri dönüyorum. Şu benim otuz birinci zincirim. otuza batacağım geri dönerek. Bir tane ilmek aldım. Şuraya batıyorum. İlmek aldım, çıkarttım. Bunu şu ikisinin içinden çıkartacağım. Şöyle. Tekrar ilmek aldım. Yan tarafa geçtim. Battım, çıktım. Bu çıkardı. Bunu şu ikisinin içinden çıkartıyorum. Tekrar göstereyim. İlmek aldım. Zincirime batıyorum. Tekrar buradan ilmek aldım. Bu almış olduğumu şu ikisinin içinden çıkartıyorum.
Bu şekilde iki zincir kalana kadar öreceğim. Tüm sıra boyunca bu şekilde öreceğim arkadaşlar. Ee, bir de şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Benim yüz hatlarıma böyle kıvrılmayan şapka uyduğu için ben bu şekilde ördüm. Eğer siz şöyle bir kat kıvırmak istiyorsanız, şu şekilde ben takmak istiyorum diyorsanız, bu baştaki zincire şöyle yaklaşık kaç tane olur? on tane falan olur muhtemelen. on tane falan da fazla örüp yapabilirsiniz. on tane fazla zincir çekip böyle kıvrımlı bir modelde örebilirsiniz. Bu sizin tercihiniz. Ben böyle düz bir şekilde ördüm. Bunun tarifini veriyorum size. Şimdi sonda iki tane zincirim kaldı. Bakın şöyle göstereyim. Bu ikisine ilmek kaydırma yapacağım. Yani şöyle başına dolamadan batıyorum. İlmek aldım. Bu almış olduğum ilmeği şu ilkinden çıkartıyorum. Bu ilmek kaydırma oluyor. Tekrar aynısını yapıyorum. Bu şekilde. Bir zincir çektim. Geriye döndüm. Normalde şu ikisi birlikte çalışılır. Ama bu tarifte şöyle bakın iki tane gözüm var. Biz arka taraflarına batarak çalışacağız. Sadece şunlara batarak çalışacağız. Şimdi tekrar burada iki tane ilmek kaydırma yapmıştık. Geri döndüğümüzde buraya da tekrar iki tane ilmek kaydırma yapıyorum. Burası benim toplama kısmım olacak. Şu uç kısmı da alnınıza gelen yer olacak. İki tane ilmek kaydırmamı yaptım. Artık normale dönebilirim. Başına doladım. Bu şekilde batmaya devam ediyorum. İkisine birlikte değil, şöyle arka kısmındaki göze batıyorum. Bu şekilde tekrar sıra sonuna kadar gelelim. Bakın sıranın sonuna kadar geldim. Bu şekilde bitirmeyin. Şurada bir tane daha zincirim var. Şuraya da batacağım. Şurası benim V olan şeklim. Sona da batmayı unutmayın. Şöyle batayım. Buralarda biraz batması zor oluyor.
Evet. Bir zincir çekiyorum, geri dönüyorum. Hemen şuna batacağım. Hemen buraya battım. Tekrar göstereyim. Şu benim zincirim. Şuna batacağım. Evet. Bu şekilde yine sıra sonuna kadar örerek geleceğim. İlla bu iple örmenize gerek yok arkadaşlar. Elinizde hangi çeşit ip varsa, böyle şapkaya uygun çeşit ipleriniz, onunla da örebilirsiniz. Hiç fark etmez. Ben sadece elimde bu ip vardı. Bu ipi değerlendirmek istedim. Evet, sıramın sonuna kadar geldim. Şurada görüyorsunuz bir iki tane ilmeğim kaldı. İki tane ilmek kaydırma yapacağım buraya. İlmek kaydırmalar da yine tekine batıyorum. İçinden çıkarttım. Şurada bakın bir tane daha var. Ona da battım. İlmek kaydırma yaptım. Tekrar bir zincir çekiyorum. Geriye dönüyorum. Şu benim çekmiş olduğum zincir. Şu ikisine ilmek kaydırma yapacağım. Ama yine arka kısımlarına. Hep tek göz çalışacağım. Arkadaki size bakan değil de arka tarafa bakan kısımdaki gözlerle çalışacağız. İki ilmek kaydırmamı yaptım. Tekrar başına ilmek dolayarak bu şekilde örmeye devam ediyorum. Bakın şurası benim artık örgüm bittikten sonra toplayacağım kısım oluyor. Burası da alnınıza gelen kısım olacak. Yani şöyle. Buradan toplama yapacağım. Tabii ördükçe daha çok belirgin olacak bu. Şöyle benim ördüğüm vardı, göstereyim. Bu tam bitmedi ama şöyle göstereyim size. Şuralar toplama kısmım olacak. Şöyle ikiye katlayacağım. Buralardan toplayacağım. Burası da alnınıza gelen kısım olacak. Ben toplamda yirmi, bakayım kaç sıra örmüşüm? yirmi dokuz sıra öreceğim. Bu yirmi dokuza daha ulaşmadı. Bunda yirmi beş sıra var. Bu yirmi dokuz sıra tabii ki sizin baş çevrenize farklılık gösterebilir. Ben, ben de yirmi dokuz sıra oldu. Sizde farklı bir şekilde olabilir. Baş çevreniz, herkesin baş çevresi birbiriyle aynı değil.
Yani eğer yirmi dokuz sıra örerseniz bir yumak ip yetiyor. Öyle söyleyeyim. Evet, şu şekilde örgümü bitirdim. yirmi dokuz dedim ama yirmi sekiz de örülebilir. Sizin artık baş çevrenize bağlı bir durum bu dediğim gibi. Ben yirmi sekiz sıra ördüm. Şöyle nasıl sayacağımı da göstereyim. Şuraları sayarak yirmi sekiz sıra elde ettim ben. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz. Şöyle göstereyim. Şimdi V'ler aşağıya bakacak şekilde olan yerimiz, şöyle göstereyim. Bakın V'ler aşağıya bakıyor. Burası benim şapkamın yüzü. Burası yüz kısmı, arka taraf iç kısmı. Bakın arka tarafta V'ler yukarı bakıyor. Bu şekilde şöyle katlıyorum. Şey yapacağım. Berenin düz kısmından dikeceğim ben. Yani şöyle kötü bir görüntü oluşmaması için düz kısımdan dikeceğim. Normalde arka kısmından birleştirilip dikilir. Ama bu tarifte ön taraftan, e, berenin yüzünden dikiş yapacağım. Şöyle şu kadar bir ipim arttı bakın dikiş için. Şöyle şurayı göstereyim. Burayı artık çıkartabilirim. Şöyle küt burun bir iğnem var. Ona geçireceğim ipimi ve dikişe başlayacağım. Şimdi şuradan doğru dikişime başlayayım. Şuradaki ilmeği aldım. İlk başta şuradaki ilmeği aldım. Bir de hemen yanından bir tane ilmek alayım ki daha sağlıklı olsun. Şöyle dikişimi başlattım. Hemen yan tarafına batıyorum. Karşı taraftan da şu ikisini alıyorum. Şöyle yakından göstereyim. Şu ikisi değil arkadaşlar. Şu yandaki ikisiyle çalışacağım. Hemen şöyle aldım. Hemen şu yana geçtim. Fazla sıkmanıza gerek yok. Yanına battım. Şu ikisine battım. Artık bu ipimi şöyle şuraya sabitleyip Evet, ipimi kesmedim. Bakın. Şimdi şuraları toplamaya geldi sıra. Şu tepelere değil de ortalara batıyorum. Buradan battım. Buradan da battım. Şöyle şöyle S şekli çizer gibi. Artık şu şekilde sıkabilirim. Şuradan tersini çevirdim. Daha rahat sıkmak için. Şu baştaki ipime bağlıyorum. Evet, artık ipimi kesebilirim. Şöyle göstereyim. Tığımla şöyle içeriye çekeyim. Evet, şapka tarifim bu kadardı. Şöyle tekrar göstereyim. Beni izlediyseniz şimdiden çok teşekkür ediyorum. Takıldığınız bir yer olursa bana yorum kısmından yazabilirsiniz. Mutlaka dönüş yapıyorum. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.